Yapılan araştırmalara göre okul öncesi eğitim çocuklara ciddi fayda sağlıyor ve okula uyum süreçlerini son derece hızlandırıyor. Lifestyle ekibi olarak merak edilenleri okul öncesi öğretmeni Zeynep Yıldıray'a sorduk. Bakalım kendisi bizlere ne tür bilgiler vermiş.
Zeynep Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. E, sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz? Zeynep Yıldıray kimdir? Neler yapar?
Ben okul öncesi öğretmeniyim. Maltepe Üniversitesi'nde okudum. Lisans eğitimimi orada tamamladım dört yıllık. Sonrasında e, alternatif yaklaşımlı bir okulda çalışmaya başladım ilk olarak. İtalyan bir yaklaşımı benimseyen, Reggio Emilia'yı benimseyen bir okulda çalıştım. Sonrasında orası e, benim ufkumu çok açtı gerçekten. Eğitimsel açıdan da e, bana çok şeyler kattı. Çok güzel bir süreç oldu. Onun dışında e, ondan sonrasında dedim ki Türkiye'de çok fazla klasik eğitim sistemi yapan okul var ve bu okulların içine Reggio Emilia'yı, bu alternatif yaklaşımları, çocuğun doğasına dokunan yaklaşımları nasıl yedirebiliriz diye şu anda klasik yaklaşımlı bir kolejde çalışıyorum. Öyle Tekirdağlıyım. Ben de çok güzel büyüdüm aslında. Ya, bu yaklaşımlara uygun şekilde büyüdüm. Okul öncesini dönemimi yaşayabileceğim bir çocukluk geçirdim açıkçası küçük yer olunca.
O da etkili oldu mu e, bu mesleği tercih etmenizde?
Aynen, yani çok etkili oldu aslında. Çünkü biz sokakta büyüyen çocuklardık. O yüzden onun etkisiyle de çocukları sevdik, çocuk olmayı sevdik daha doğrusu. O yüzden de bu meslekle alakalı iş yapmak, hani bu konuyla alakalı iş yapmak aslında bana çok sıcak geldi. O yüzden aslında bu mesleği seçtim. Şu anda güzel ilerliyoruz. Seviyorum çalışmayı, e, işimi seviyorum, çocukları seviyorum.
En önemlisi de aslında çocukları sevmek bence.
Aynen, yani çocukları sevmek, hatta okul öncesi öğretmeniysen çocukları sevmek, hani bir çocuğu dışarıdan bakıp ne kadar tatlıymış gibi sevmek değil de sanki bir ebeveynmiş gibi.
Değil mi?
Hani siz onun annesiymişsiniz, eğer erkekseniz babasıymışsınız gibi sevmek gerekiyor açıkçası.
Nasıl yapabiliyorsunuz bunu? Gerçekten çok zor olmalı.
Ya o aslında okulda öğretilen bir şey değil açıkçası. Yani aldığımız eğitimler, evet.
Deneyimlemek mi gerekiyor biraz daha?
Aldığımız eğitimler bizim çocuğun bilişsel, sosyal dil gelişimi yapısına nasıl destek olacağımıza yönelik eğitimler ama o içten gelen bir şey, o anaçlık, o duygu aslında insanın içinde var olması gereken bir şey. Ve bu mesleği yapmak için bunu deneyimlemeden seçemiyorsun maalesef ki. Ya da Eğer ki deneyimleme fırsatı bulunmadıysa, deneyimleme fırsatın olmadıysa da başka bir alana, okul öncesinde çocuklarla çalışmak yerine alanın akademik kısmına yönelmek daha doğru. Hem kendisi için kişinin hem de çocuklar için açıkçası.
E, içsel duyguların gerekli olduğundan bahsettiniz. O yüzden mi aslında ayrımcılık yapmak istemiyorum ama kadınlar biraz daha fazla tercih ediyorlar bu mesleği.
Aynen, yani aslında benim çalıştığım ilk kurumda erkek öğretmenlerimiz de vardı ve işlerini gerçekten çok iyi yapıyorlardı. Bu biraz daha kişinin kendi içindeki duygusallık. Erkekler biraz daha bu duygusallık kısmını dışarıya yansıtmada e, zorlandıkları için, daha böyle e, babacan tavırlarla davrandıkları için Türkiye'de özellikle.
Hı hı.
O yüzden biraz daha zor olabiliyor. Ön yargılı bir yaklaşım olabiliyor açıkçası. Ama ben o çalıştığım yerde ön yargıların kırılması gerektiğini de gördüm açıkçası. Ama gerçekten de doğru. Biz mesela üniversitede altmış kişiye bir kişi olarak <laughs> okumuştuk.
Evet, evet.
Ama gayet iyiydi ya. Yap- yapabilirler ama kadın işi biraz daha e, bu meslekte ön planda diyebiliriz.
Evet. E, çok keyifli duruyor çocuklarla ilgilenmek, uğraşmak ama düşününce e, bütün gününüzü onlara harcıyorsunuz ve çok da zor olmalı bir yandan.
Evet ya şöyle, e, eğer bu mesleği seçiyorsak ve çocuklarla alakalı bir şeyler yapacaksak kendinizi tam anlamıyla vermek gerekiyor. Çünkü çocuk her şeyi hisseder. Örnek veriyorum, o gün akşam evde kötü bir şey yaşamışsınızdır ve ertesi gün okula geldiğinizde siz ne kadar mutlu görünmeye çalışırsanız çalışın çocuk onu hissediyor ve onu hissetmemesi adına e, böyle kendinizden, içinizden gelen şekilde böyle en yüksek enerjinizi ona vermek zorunda kalıyorsunuz ki karşı taraftan onu almayın. Çünkü sizin
Bambaşka bir dünyaya geçmek gerekiyor aslında. Başka bir boyuta geçmek gerekiyor öğrencilerle, çocuklarla iletişime geçtiğimiz zaman.
aynen öyle. Sanki aynı evren içinde paralel bir evrende yaşıyormuş gibi olmak gerekiyor. Çünkü o gün sizin kötü olmanız, kötü hissetmeniz kendinizi çocuklarda oyun oynarken mesela agresifliğe neden açabiliyor. Sizin enerjiniz de çocuklara geçebiliyor. O yüzden bunu önlemek adına sanki özel hayatınızda yaşanan her şeyi kenara bırakıp okul içinde farklı bir yapıya bürünmeniz gerekiyor. O yüzden birazcık bunu yapmak zor olabiliyor bazen.
Çok gerçekten <laughs> zor görünüyor ama keyifli yanları da e, vardır illaki.
Aslında çok keyifli yanları var açıkçası. Hani bu mesleği zaten sevmeden e, gerçekten yapamazsınız. Birkaç ay deneyimledikten sonra zaten her şey açıkçası ortaya çıkıyor. Eğer seviyorsanız devam ediyorsunuz, sevmiyorsanız devam edemiyorsunuz. Şöyle keyifli yanları, mesela geliyorsunuz okula, birden size hiçbir sebepsiz yere oturuyorsunuz sınıfta, arkadan biri sarılıyor. Ve o kadar saf bir sevgi ki bu. Ee, o kadar içten bir sevgi ki, çünkü ona verdiğiniz hiçbir şey yok o an. Ve sizi gerçekten sevdiği için size sarılıyor. Tüm saf duygusuyla geliyor.
Karşılıksız tamamen.
Aynen, tamamen karşılıksız, hiçbir çıkar ilişkisi olmadan bir sevgi o.
Şu an bile gözlerinizin dolduğunu görebiliyorum ben.
Çünkü <laughs> teşekkür ederim.
Mesleğinizde ne kadar sevdiğinizi çocukları aynı şekilde görebiliyorum.
Teşekkür ederim. Hani bu saf sevgiyi tatmak ben belki de bu dünyada özellikle en zor şeylerden biri ve o sevgiyi tamamen tadabildiğiniz bir ortamdasınız.
O size çok keyif veriyor. Gerçekten sizi çok iyi hissettiriyor ve sizi motive ediyor. Bazen çocuklara sinirlenebiliyorsunuz. Hani kendinizi tutuyorsunuz.
İstemsizce.
İstemsizce böyle duygular olabiliyor. Tahammül seviyenizde bazen azalmalar olabiliyor. Çünkü hepimiz insanız. Hepimiz böyle anlar yaşayabiliyoruz ama o ufacık bir şey gene sizin içinizde bunun kabarmasını sağlayabiliyor açıkçası.
Harika, gerçekten çok güzel bir mesleğiniz var. E, bu güzel sohbet için de çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim, ne demek.
E, ekran başındaki izleyenlerimize sizin söylemek istedikleriniz, özellikle de ebeveynlere olacak mı peki önerileriniz?
Şöyle şunu söyleyebilirim açıkçası. Ee, bu dönemde teknolojiyle çok iç içe çocuklar yetiştirme yolunda ilerliyoruz. Maalesef ki teknolojiyi kullandırmak da zorunda kalıyoruz online eğitimler nedeniyle. En azından eğitimleri dışında onları bu dönemde birazcık daha kendinizden taviz vererek, kendilerinden daha doğrusu taviz vererek e, onlarla birlikte zaman geçirmelerini, onlarla küçük etkinlikler yapmalarını, ufak bir mutfak etkinliği bile olsa, mesela bir gün bir kurabiye yapımı bile olsa o çocuğu o kadar mutlu edecektir ki, ya da babayla akşam bir resim yapma o kadar mutlu edecektir ki, öyle ahım şahım böyle şaşalı etkinliklere gerek yok açıkçası. Hani böyle basit küçük birkaç dokunuşla da desteklemelerini rica ediyorum. Onları da anlıyorum, çok yoruluyorlar, tüm gün boyunca çalışıyorlar. Ama bu süreçte maalesef ki birazcık herkes kendinden taviz vermek zorunda. Bu şekilde destekleyebiliriz diye düşünüyorum.
Zeynep Hocam'ın sözlerini, önerilerini duydunuz. Umuyoruz ki sizler de dikkate alırsınız. Daha güzel nesillerin, daha güzel günlerin bizimle olması dileğiyle. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.